Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Hukuk öğretire, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Şimdi güzel bir canlı yayın olacak, sıkı bir canlı yayın olacak arkadaşlar. Kaymakamlık sınavı üzerine konuşacağız, hakimlik sınavı üzerine konuşacağız, P A E M sınavı üzerine konuşacağız. Daha doğrusu motivasyon üzerine konuşacağız. Çünkü biz ilk günden beridir hep şunu söyledik, şunu zikrettik. Hayali olanlar harekete geçer. Hayattan talebi olanlar harekete geçer. Ezberlerin dışındaysan harekete geç. Konfor alanını terk ediyorsan harekete geç dedik. Sınav ilanı bizi bağlamaz. Sınav tarihleri bizi bağlamaz. Neden? Çünkü bambaşka bir hayalle yola çıktık. Bugün veya yarın bambaşka bir hayalin peşinden koştuk. Dedik ki kaymakamlık istiyoruz, o zaman yola çık dedim. Dedik ki hakimlik istiyorum hocam, o zaman yola çık dedik. Neden? Çünkü Hazreti Mevlana'nın dediği gibi sen yola çık, yol sana görünür dedik. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Biraz toplanalım. Yola çıkacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, memurlar nokta net'te de yayınlanan haber vesaire vesaire. Biz bu zaten sınav tarihiyle harekete geçmedik ki. Biz zaten sınav tarihine hocam şuna göre sınav tarihi var, buna göre sınav tarihi var, ay bazında sınav tarihi var değil. Bir sınav beklentisi varsa yola çıkılır. Bu senin bir hedef belirlediysen bu hedefe ulaşmak için bir an önce yola çıkman lazım. Hocam e, şimdi biz yola çıktık. E bunun devamında ne yapacağız? Sen yola çıktıysan sınav tarihine göre yola çıkmadın ki. Çalışmaya devam edeceksin. Tekrarlarını bitirmediğin dersler varsa bitireceksin. Bitirdiğin derslerin tekrarını yapacaksın. Yani sen bir alanda uzmanlaşacaksın artık o sınavın canına okuyabilmek için. Bunu aynı şekilde P A E M için de söyleriz. Bunu aynı şekilde hakimlik için de söyleriz. Söylemeye de devam edeceğiz. Şimdi hakimlik sınavına hazırlanıyorsun. Tamam, Cumhurbaşkanımız ilan öncesi bir ilan gibi bir paylaşım yaptı. Bir cümle kurdu. Dedi ki yıl sonuna, bu yıl çıkmadan yıl sonunda bin kişilik bir alım olacak dedi hakimlik için arkadaşlar. E ne yapalım? Sınav tarihine mi yine takılalım? Veya da yıl sonuna mı takılalım? Hayır, benim zaten gönlümde hakimlik vardı. Ben zaten savcılık istiyordum. O zaman ne yapacaksın? Çalışmaya devam edeceksin. Şimdi Cumhurbaşkanımız açıkladı diye yıl sonunda kesin bir ilan var diyebilir miyiz? Bunu söylemek çok zor. Resmi ilan görmeden herhangi bir açıklama yapmak çok zor. Ha, kaymakamlık üzerine gelelim.
Şimdi kaymakamlık sınavı işte yok efendim Ağustos'ta bir ilan e, gelecek, Kasım'da bir sınav yapılacağı, hatta sınav tarihi bazında paylaşımlar yapıldı. Doğru mu bunlar? Değil. Neden? Çünkü resmi makamların açıklamasına biz baz alıyoruz. Resmi makamlar ne derse odur. Şimdi biz bu paylaşımlarla mı yola çıktık? Hayır. Bizim gönlümüzde kaymakamlık vardı. Gönlümüzde hakimlik vardı. Bu düşünceyle yola çıktık. Bu düşünceyle adım attık. Neden? Biz istiyoruz ki o ilçenin başına geçelim. Biz istiyoruz ki o çok eleştirdiğimiz işte mülki amirler şöyle olmalı, vali böyle olmalı dediğimiz kişilerin yerine biz geçip o kütüphane, o okullara kütüphane açmalı, o öğrencilerin başını okşamalı, hizmetler yapabilmeli. Yani bu düsturla, bu düşünceyle yola çıktık, hayal kurduk. E sınav bir ay ertelenmiş, iki ay ertelenmiş, ilan gelmemiş, işte e, on kişilik alım olacakmış, yüz kişilik alım olacakmış, bin kişilik alım olacakmış, iki bin kişilik alım olacakmış. Tarihe mi takılacağız? Hayallerimiz bizim sınav için tarihe mi bağlı? Hayallerimiz bizim için alım sayısına mı bağlı? Bu mantıkla mı ders çalışıyoruz? Hayır. Bizim hedeflerimiz var. Bağımsız, bağımsız bir değişken var, bir hedefim var. Etrafında sınav ilanı olabilir, ertelenebilir, sonra gelebilir. Bunun yanında alım sayısı düşük olabilir, yüksek olabilir. Beni alakadar etmez, beni bağlamaz. Bu tarzda dışarıdan gelecek, dışarıdan gelecek tüm negatif düşünceler, negatif pompalayan duyguları en başta, en başta bunlara kulak tıkamalıyız. Hocam kulak tıkayamıyorum. O zaman azalt, bunlara karşı maruz kalma. Kaç aydan beridir emek veriyorsun? Ortalama üç buçuk dört aydan beridir bizimle yol alan yüzlerce öğrenci var. Ocak ayından beri çalışan, emek veren onlarca öğrenci var. Bunların totali binlerin üstünde. Ne yapalım? Sınav tarihi kaymakamlık içinde bu geçerli, hakimlik içinde bu geçerli, PAEM içinde geçerli. Ne yapalım? Hayallerimizden vaz mı geçeceğiz? Bu kadar verdiğimiz emek, bitirdiğimiz kitaplar, çözdüğümüz sorular, izlediğimiz videoların haddi hesabı yok. Ne yapalım? Bunları bir çırpıda bir kenara mı bırakacağız? Hayır. Biz yine hayal kurmaya devam edeceğiz. Biz yine hayattan talebimiz olacak. Biz yola çıkacağız. Yol bize görünecek. Er ya da geç. Ve şunu da net olarak söyleyeyim. Bugün de paylaştım arkadaşlar. beş yüzün üzerinde arkadaşımız evet hocam katılıyorum, beğeniyorum dedi. Ne, Hazreti Ebubekir ne dedi arkadaşlar? Allah bize bir yol açarsa onu kimse kapatamaz. Net. Sınav bazlı olarak hareket etmeyin. Alım sayısı bazlı hareket etmeyin. Bir isteğiniz, bir talebiniz olsun. Bu her şeyden bağımsız olarak bu sizin merkeziniz olsun. Sonra ben derslere ne kadar hazırlıklıyım buna bak. Hangi dersleri bitirdim buna bak. Bitirmem gereken dersler neler buna bak. Senin odaklanman gereken şeyler bunlar.
Hocam ilan yıl sonu gelebilir. Gelebilir. Gelmeyebilir. Hocam yeni yılda gelebilir. Gelebilir. Gelmeyebilir. Bu net. Bu üniversite sınavı gibi bir sınav değil. Bu K P S S gibi belli bir tarihi olan sınavlar değil. Bunlar normal düz memurluklar değil. Üst memurluklar. Üst memurluklarsa üst bir çalışma azmi gerektiriyor. Sadece kalın kalın kitapları bitirmek, video eğitimleri bitirmek, işte YouTube'daki kamp videolarını bitirmek, on yedi milyon izlenmiş bu videolar. Bu kitaplar yüzlerce kez baskı yapıyor. Adet sayıda baskı yapıyor. Tamam, bunları bitirmek hepsi başarıyı mı getirecek? Hayır. Neyi getirecek? Bir de bu sürecin motivasyonunu yürütmek seni başarıya götürecek. En baştan beri söylediğim şey, bunun motivasyonunu yürüteceksin. Sadece ders çalışarak bu sınavlar kazanılmaz. Sadece video izleyerek, kitap bitirerek bu sınavlar kazanılmaz. Bu sınavlar aynı zamanda başat güç olarak arkadaşlar, aynı zamanda motivasyonu sağlayarak da devam ettirmen gerekiyor. Dünden beri birçok mesaj alıyoruz. Hocam bizi olumsuz yönde etkilendi bu tarz paylaşımlar, bu tarz söylentiler. Tamam, ben de görüyorum ama takılma bunlara. Eninde sonunda kaymakamlıkta, P A E M'de, hakimlikte yapılacak net. iki iki daha dört yapılacak. Sen bu saatten sonra yapacağın şey kesinlikle, bak, yolu neredeyse yarıladın. Yolu neredeyse sonuna geldin ders çalışma şeklinde. Saatlerini verdin, mesailer harcadın, ailenden feragat ettin, çocuklarından feragat ettin, sosyal hayatından feragat ettin. Ne yapalım? Sınav bir ay, iki ay, üç ay vesaire. Daha kesin de değil bu. Ertelendi diye ben bu kadar feragat ettiğim, bu kadar harca, mesai harcadığım, kitaplar okudum, çalıştım. Bunların hepsini bir kenara mı bırakacağım? Hayır, çalışmaya devam edeceğim. K P S S şartı geliyormuş. Gelsin, ben yine çalışmaya devam edeceğim. Başka bir çarem yok. Çünkü ben bir hayal kuruyorsam, hukuk öğretirle, kırıklarla, azim dolu öykülerle yola çıkıyorsam çalışacağım. En baştan beri, en baştan beri ben size hep böyle kendi hayat hikayelerimden örnekler vermedim mi? Yaklaşık on yedi kez kırk sabah erken kalk projesi yapmadık mı? iki bin yirmi yılında, bakın iki bin yirmi yılında on dört Ocak'ta hayallerim zirvedeyken pankreas kanseri teşhisi konulmadı mı? altı aylık ömür verildiğinde ben o psikolojiden çıkabilmek için Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabını yazmaya başladım. Kolay mı oldu?
Herkes sınanıyor. Kolay mı oldu? Hemen vaz mı geçecektim? altı ay ömür, ömür koymak ne demek ya? Ben üç ay bununla yaşadım. Kolay bir psikoloji mi? Koy onu bir kenara. Hukuk fakültesini kazanmak kolay mı oldu? Kendi hayatımdan örnekler veriyorum. Hukuk fakültesini kazanmak kolay mı oldu? beş kez sınava girdim. Aday işletim sisteminde beş kez ben bu sınava girdiğim görünüyor. Ne yaptım? birde vaz mı geçtim? ikide vaz mı geçtim? üçte vaz mı geçtim? dörtte vaz mı geçtim? beşte oldu. Demek ki bazı şeylerin vakti var. Bende değişmeyen tek bir şey vardı. Tüm değişkenlerden bağımsız olarak. Hedefim, hayalim belliydi. Bugün veya yarın belliydi. Ve onun peşinden gitmeliydim ve gittim. İlkokul birinci sınıfta dört tane beş tane öğretmen değiştirdik. İkinci sınıfta değiştirdik, üçüncü sınıfta değiştirdik. Bizim köy ücra bir köydü. Gelen kaçıyor, gelen kaçıyor, gelen kaçıyordu. İlkokul dördüncü sınıfta okuma yazmayı öğrenen bir insan karşınızda. Ne oldu? Vaz mı geçtik? Geçmedik. Çünkü bizim hayalimiz belliydi. Bitti. iki iki daha dört. Hedefimiz belliydi. Bitti. Diğerle bu, bu değişken, bu, bu hedef sabit. Tüm değişkenlerden bağımsız olarak sabit. Öbür değişkenler değişebilir. Sınav tarihi bugün değil yarın olabilir. Yarın değil ertesi gün olabilir. Veya da veya, veya da alım sayısı x olabilir. Öbür gün artı x artı iki olabilir. Öbür gün x eksi iki olabilir. Olabilir. Beni bunlar alakadar etmez. Beni ne alakadar eder sınav tarihiyle ilgili? Ben ne kadar hazırlıklı olduğum alakadar eder. O yüzden çıkın yola. Çalışmaya devam edin. Hayal kurmaya devam edin. Hocam alım sayısı, alım sayısı beni kesinlikle ilgilendirmez. Hocam nasıl ilgilendirmez? İlgilendirmez. Ben eğer bir konuyu eksiksiz öğreniyorsam, tam öğreniyorsam, böyle e, canına okuyorsam o konunun, oradan gelecek her soruyu yapabilirim diyorsam bana, beni alım sayısı da alakadar etmez. Çünkü neden? Bir kişilik de alım olsa o koltuğa ben talibim. O koltuğa değer katmaya ben talibim diyorum. Kendine gel ya. Gerçekten kendine gel. Sana seni hatırlatmak için bu canlı yayını açtım. Reels video da çekebilirdim. YouTube'dan video da çekebilirdim. Ama bu hissettiğim duyguları canlı canlı gör diye kesinti olmadan bir durağa, duraklamadan anlatarak gör diye bu canlı yayını açıyorum. Neymiş efendim? İşte sınav ilanı işte bir ay sonra, bir yirmi üç yılından sonra vesaire. Bana ne ya? Benim hedefim belli, bana ne? Bitirmem gereken kitaplar var, bana ne? Bitirmem gereken dersler var, bana ne? Ben tam hazır olmak için gece gündüz çalışacağım.
Feyzullah hocam yazmış. Demiş ki hocam yaş haddinden dolayı. Arkadaşlar yaş haddi otuz yedi olayı e, geçen bir rapor yayınlandı. Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'nun hazırladığı da bir rapor. Bence bu raporla birlikte işi ciddi şekilde ele alacaklar. Bak yine umutsuz olma. Bunu ele alacaklarının net eminim. Ben, ben de bununla ilgili bir tweet attım. Alacaklarına net eminim. Umutsuzluk yok. Yok. Bir şekilde bu canlı yayını izliyorsan veya bu canlı yayını daha sonra kayıttan izleyeceksen sana iç sesin olarak sesleniyorum. Umutsuzluk yok. Nefes alıp verdikçe umut, umut devam edecek. Benim hayattan talebim varsa harekete geçeceğim. Ne yapalım? Yolun yarısına kadar geldik. Geri mi döneceğiz? Bu kadar çalıştık. Geri mi döneceğiz? Dönmeyeceğiz. Daha ileri gideceğiz. Daha ileri gideceğiz. Daha ileri gideceğiz. Ecdadımıza bak. Tarihimizdeki liderlere bak. Hep daima ileri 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 dememiş mi? Bugünden itibaren daha sıkı çalışacağız. Bugünden itibaren kamp kitaplarının daha iyi canlı okuyacağız. Bugünden itibaren bitirdiğimiz derslerin tekrarına döneceğiz. Bugünden itibaren yapamadığımız soruları yeniden yapacağız. Çalışacağız. Başka çaremiz yok. Hocam sakin demiş. Evet, e, hukukta öyle arkadaşlar. E, yaş sınırında avukatlığa, avukatlık yaparsın üç yıl, sonra geçersin. Avukatlıktan hakimliğe geçersin. Daha sıkı. Harikasın. Şimdi oh be, rahatladım. Herkes bir kendine gelsin. Tamam. Hocam demiş sakin ol. Çalışacağız arkadaşlar. Başka hiçbir çaremiz yok. Kamp kitapları bitecek, görev kaymakamlıkları bitecek, adli hakimlik, idari hakimlik için e, video eğitim paketleri bitecek, en güncel haliyle bitecek. Bu kadar kitaplar baskı sayısı yapıyorsa bu bir tesadüf değil. YouTube yüz on bin takipçiye ulaştıysa bu başarı tesadüf değil. on yedi milyon kez yakın, on yedi milyon kez o videolar tekrar tekrar izlendiyse bu başarılar tesadüf değil. Sen doğru yerdesin. Doğru kaynaklarla yol almaya devam edeceksin. Sınav günü geldiğinde herkes o sınav ilanıyla harekete geçtiğinde sen önceden harekete geçeceksin. Tamam? Şimdi Kendinize iyi bakın. Hoş olun, hoşça kalın. Her neredeyseniz size selam olsun. Dolu dolu bir canlı yayın oldu. İçimde olan her şeyi söyledim. Yola çıkacağız. Yola çıkanlar devam edecek. Hakimliği de, hakimlik sınavını da canla okuyacağız. Sabahları erken kalkacağız. kırk sabah erken kalk projesine harfiyen uyacağız. Yine arkadaşlar kaymakamlık sınavı ilanı geldiğinde onun da canına okuyacağız. P A E M sınavı geldiğinde onun da canına okuyacağız. Her zaman diri tutacağız motivasyonumuzu. Her zaman düşebiliriz. Hiç problem değil. Ama kalkmasını bileceğiz. Ağlayabiliriz ama o gözyaşlarını silmesini bileceğiz. Motivasyonumuz düşebilir ama bu tarz canlı yayınlarla, bu tarz videolarla ayağa kalkmasını, o motivasyonumuzun da kendine gelmesini sağlayacağız. Tamam? Eyvallah. Şimdi gelsin slogan. Sen istemesen de gelsin slogan. Hukuk öğretir. Bir yandan da mesajları okuyacağım. Gelsin slogan. Sen istemesen de hukuk öğretir. Biz neredeyiz? YouTube'dayız. Biz neredeyiz? Trendyol'dayız. Biz neredeyiz? hukuk öğretir nokta com'dayız. Biz videolar nerede? hukuk öğretir nokta com'da. Kitaplar nerede? Trendyol'da, hukuk öğretir nokta com'da. Sen istemesen de hukuk öğretir. İşte bu. Hocam bu süreçte dudaklarımda yara çıktı. Çok kez hasta oldum ama masanın başındayım hocam. İşte bu. Sen istemesen de hukuk öğretir. Sen istemesen de hukuk öğretir. Harikasın. İşte bu ya. Sen istemesen de hukuk öğretir. Şahanesin. Asıl şahane olan sensin. Buraya yazdığın aslında senin özetin. Muhteşemsin. Ben bir aynayım. Ben içindeki o gerçek seni harekete geçiririm. Buraya ne yazıyorsan sensin. Hocam altta kalkmak kesmez bizi. Beş buçukta kalkacağız. İşte bu. Sen istemesen de hukuk öğretir. Harikasın. O sınavı kazanacağız. Size de o yemekleri ısmarlatacağım. Bu bir slogan. Ismarlamasanız da olur ama bu sizi motive eden şey. Bu bir slogan. Harekete geçiren şey. Hakimlik sınavı. Kork bizden. Deli dolu geliyoruz. İdare hakimlik, adli hakimlik, kork bizden. Deli dolu geliyoruz. Her eğitim paketiyle o dersin canına okuyoruz. Kaymakamlık, kork bizden. Görev kaymakamlık var. Görev soru bankası kitabı var. Kork bizden. Planlama, planlama defteri var. Kork bizden. A'dan Z'ye planlama defterinde her şeyi planlayabileceksin.
Kırıklar geliyor demiş Feyzullah. Eyvallah. Hocam yaklaşık bir buçuk günde idari yargıyı bitirdim. İyuk. Çok şükür. Motivasyonum için teşekkür ederim. Harikasın. Biter. Yeter ki başla, biter. Başla, biter. Harikasın. Çok güzel mesajlar geliyor. Düşürmeyin enerjinizi. İşte bu. Hocam hiçbir şeyden korkmak yok. Full motivasyonla devam ediyoruz. Eyvallah. Teşekkür ederim Nalan. Hocam bugün çok enerjiksiniz. Teşekkür ederim Baran. <laughs> İnşallah yaş haddinde de e, yukarı yönlü bir değişiklik olacak. Ümit ediyorum olacak. Bununla ilgili paylaşım yapmaya Twitter'da etkinliklere devam. Medeni usulü Serkan Hoca anlattı. Yeterlidir. Hocam canlı yayını benden daha çok canlı yayın yapan var mı? Haftada üçe çıkarsak. Haftada iki arkadaşlar. Suzan soru soruyor size. Evet dostlar, seviliyorsunuz. Hayal kurmaya, yol almaya devam edeceğiz. Motivasyon için teşekkürler demiş. Motivasyon sizsiniz. Ben sizin içinizde ayağa kaldıracak ses, ses, o kısık sesi hareketlendirdim. Bizim başka çaremiz yok. Biz bitti demeden bitmeyecek. Biz yola çıkacağız. Yol bize görünecek. Allah bize bir yol açacak ve o yolu kimse kapatamayacak. Azimle, şevkle çalışmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Hocam anayasayı bitirdim. Soru kaçırmayacak seviyeye geldim. Sıra idarede. Hocam gerçekten yaşam koçusunuz. Eyvallah. Var olun hocam. Eyvallah. İyi ki siz hocam. İyi ki size denk gelmişim. Eyvallah hocam. Önderimizsiniz demiş. Estağfurullah. Motive oldum hocam. Eyvallah. Seviliyorsunuz dostlar. Artık hiçbir sınavdan korkmuyorum. Eyvallah. P A M sekiz ile ilgili net bir, bir duyumumuz yok arkadaşlar. Ama çalışmaya bizim öğrencilerimiz devam ediyor. Sınav bazlı hareket etmeyin. Tarih bazlı, ilan sayı bazlı hareket etmeyin. Çalışın, çalışın, çalışın. Şuna emin olun ki er ya da geç o emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Cansınız hocam. Eyvallah hocam. Sensin can. Bil, bin bir gece. Korkmak yok. Eyvallah. Kendi gibi gönlü güzel olan adam motive kaynağımsınız. Sizi çok seviyoruz hocam. İyi ki varsınız. Eyvallah. İşte bu duygular, bu enerji hukuk öğretir ailesini başka bir noktaya götürüyor.
Siz de iyi ki varsınız. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hukuk Öğretir ailesi ezberlerin dışında olmaya devam edecek. Hocam iki gündür motivasyon olarak çok düşüktü. Bu canlı yayın ile kendime geldim. İşte bu. İşte bu. Küçük bir bahaneyim ben. Senin o kitapların canlı okuman için, o videoların canlı okuman için küçük bir bahaneyim. Küçük bir parçayım. Başarı yolunda çok küçük bir parçayım. Ama bu küçük parça seni başarıya götürecek inşallah. Tamam. Sen yola çık. Sen yolcuyum de. Sen o başarıya talip ol. Biz buradayız. Eğitim paketlerimize buradayız. Kitaplarla buradayız. Video eğitim setleriyle, kitap setleriyle buradayız. Motivasyon canlı yayınlarıyla buradayız. Yüz yüze görüşmelerle buradayız. Gönlünüzdeyiz. Tamam. Birlikte başaracağız. Yeter ki milyonlarca kez izlenen bu videoların canını oku. Binlerce kez e, bas, yani adet olarak binlerce kez baskı sayısına ulaşan kitapların canına oku. Bu başarı tesadüf olmayacak. Hukuk öğretirin bugün binlerce kez kişiye ulaşması bir tesadüf değil. Kendine iyi bak. Hoş ol. Hoşça kal. Bizi nerede bulacağını biliyorsun.